Selamünaleyküm. Değerli dostlar, ceza verme tekniklerinin üçüncüsündeyiz. O da şudur. Ceza evladımızın kişiliğine değil, yapmış olduğu yanlış davranışa verilmelidir. Bunun için de şu yöntemi izlemeliyiz. Hatırlayalım, daha önceden hangi hazırlıkları yapmıştık? Evlatlarımız ile, talebelerimizle beraber yanlış davranışları belirlemiş ve bunlara denk gelecek olan cezaları da evlatlarımıza, talebelerimize iletmiş idik. Dolayısıyla bu anlaşmaya rağmen yavrularımız yanlış davranış, istenmedik davranış sergilediklerinde onlar çağrılır ve onlara denilir ki bir tanem, senin yapmış olduğun yanlış davranışın neticesinde beraber belirlemiş olduğumuz kurallar çerçevesinde senin şu cezayı alman gerekiyor. Dolayısıyla biz cezayı yavrumuzun, evladımızın, talebemizin şahsına değil, yapmış olduğu davranışa vermiş oluyoruz ki bu da evlatlarımız ile olan bağın zayıflamamasına ve e, talebenin kendini savunmaya almasına gerek kalmamasına sebebiyet veriyor ve yine aynı şekilde sürecin kolay atlatılmasına ve neticeye çabuk varılmasına neden olmuş oluyor inşallah.